Bugün bahsedeceğim konu mindmap. Mindmap zihin haritası demek. Zihnimizin haritasını çıkartıyoruz. Bunu kendimizi daha iyi anlamak, hayatımızı bir rotaya sokabilmek ve nerede olduğumuzu anlayıp nereye gideceğimizi de dışarıdan bir gözmüşçesine görebilmek için yapıyoruz. Hayat çok koşuşturmacalı bir yer ve biz bu koşuşturma esnasında nerede olduğumuzu, ne yaptığımızı, kim olduğumuzu sürekli unutuyoruz ve hayatımızı savurduğu yerlere gidiyoruz ve hayatımızın kontrolünü kaybediyoruz. Bunun olmamasını istiyorsak, belli bir hedefimiz varsa mindmap çok önemli bir şey. Temel değerlerimizden birisi olması gereken bir şey. Mindmap normalde kağıt üzerine bile yapabileceğiniz bir şey. Mantık şu şekilde. Bir tane merkez core düşünce var. Bu core düşünce genelde işte sizin isminizi, soy isminizi ya da ben olarak yazabileceğiniz bir yer aslında en en merkezinde. Fakat sadece böyle düşünmeyin. Tek bir konu üzerine de mindmap yapabilirsiniz. Atıyorum çocuğumun okula başlaması. Yani bu kadar spesifik konu üzerine bile bir mindmap yapabilirsiniz. İşte Elif diyelim çocuğunuzun ismi. Elif okula başlayacak. Bu core değeri sizin mindmap'inizdeki bir yer. Aslında bunun da daha da temelinde siz varsınız. Sizin çocuğunuz Elif, Elif'in okula başlaması konusu. Okula başlarken nelere ihtiyaç duyacak? Malzemelerin alınması gerekiyor. Bu bir basamak. Belki okula ilk başladığında çok gergin olacak. Sizin bunları azaltmak adına yapabileceğiniz şeyler olacak. O başka bir yol. Sizin aklınızdan geçen düşünceleri şu an sıralıyoruz ve bunların her birini farklı bir kol olarak, farklı bir düşünce olarak sıralıyoruz. Bunun sebebi de şu. Şimdi kıyafetleri alırken çocuğunuzun psikolojik durumunu düşünmezsiniz. Bu ikisi birbirinden farklı şeyler. Normalde düşünürken aslında hepsi birmiş gibi geliyor size. Elif'in okula başlaması temel değerini baz alıp hepsini aynı gibi görüyorsunuz ama esasında aynı şeyler değil ve bunları yazdığınızda çok çok daha net görebiliyorsunuz. Sonrasında başka ne olabilir? Elif'i, Elif'in servis konusu. Elif nasıl gidip gelecek okula? Bunu çözmeniz gerekiyor. Farklı farklı bir sürü konu var. Ve siz bunların üzerine daha da düşündükçe mesela servis konusunu düşünüyorsunuz. Servis konusunu düşündüğünüzde aklınıza şu geliyor. İşte bizim bir tanıdığımız servis işi yapıyordu eskiden. Ona sorup ondan bir bilgi alabilirim. Hemen tanıdığınızın ismini oraya yazıp bununla görüş ve bundan fiyat al gibi yazabiliyorsunuz. Bunu aslında dediğim gibi bir kağıt üzerine bile yapabiliyorsunuz ama kağıtlar maalesef çok kısıtlı kalıyor ve bizim istediğimiz gibi olmuyor. Başlıyorsunuz doldurmaya. Aklınızdakileri tam olarak yazamamışken kağıt doluyor ve yeni bir kağıda geçtiğinizde diğerin devamı gibi olmuyor. Bayağı kopuyor, artık not alıyormuş gibi oluyorsunuz ama aslında mindmap'in olayı her şeyi direkt uzaktan, dışarıdan bir gözmüş gibi görebilmeniz. En en büyük verdiği değer bu. O yüzden bunun için uygulamalar ve app'ler kullanmak çok daha mantıklı oluyor. Ben yıllarca bu app'leri ve uygulamaları ve hatta programları, bilgisayara indirilebilen programları takip ettim, indirdim, denedim. Fakat çok düzgün bir program bulamamıştım. Ta ki yakın bir zamana kadar. Bazıları çok para istiyordu. Bazıları istediğiniz gibi customize edemiyordunuz. Bazılarının kullanımı çok zordu. Bazıları işte sadece bilgisayarda kalıyordu, telefondan görüntüleyemiyordunuz vesaire vesaire gibi sorunlar vardı. Şu an bahsedeceğim uygulamanın ismi Coggle. Coggle'ın browser üzerinden çalışan bir sistemi var. Aynı zamanda bunu app olarak telefonunuza indirebiliyorsunuz ya da iPad'de bile indirebiliyorsunuz. Yani her yerden kontrol edebileceğiniz bir sistem Coggle. Onu kullanarak mindmap'lerinizi kesinlikle oluşturabilirsiniz. Mindmap oluşturmaya başladınız ama daha bu konuda yenisiniz. Nasıl mindmap oluşturacak bilmiyorsunuz. Evet, Bir core değer yazdınız, onun çevresine farklı farklı düşüncelerinizi yazıyorsunuz ama bu dallanıp budaklanmalarda hep böyle birbiriyle çatışmalar oluyor. İşte hangisini nereye yazacağınızı kestiremiyorsunuz. Az önce bahsettiğim gibi mesela servis konusunu alınacakların içine yazabilirsiniz ama alınacaklar bambaşka bir konudur. O yüzden bu ikisini birbirine karıştırmamanız gerekiyor. Bu konuda daha iyi hale gelebilmek için var olan internet insanların doldurduğu mind map'leri incelerseniz çok çok daha kısa bir sürede mantığı anlayıp daha verimli mindmap doldurabilirsiniz. Bunu daha verimli doldurduğunuzda aynı zamanda düşüncelerinizi toparlamış oluyorsunuz. Mindmap direkt olarak sizi yansıtan bir şey. Yani siz mindmap'i dolduramıyorsanız düzgün bir şekilde aslında kafanızdaki düşünceler de çok karmaşık demektir. Ya da işte siz mindmap'te sürekli farklı farklı fikirler yazıp onların devamını getirmeden dallandırıp budaklandırmıyorsanız siz aslında gerçek hayatta da sürekli o fikirden o fikre, o fikirden o fikre geçip hiçbir fikir üzerinde uzun süre durup çalışmayan bir insansınız demek oluyor ve bu direkt olarak dediğim gibi sizi yansıtıyor. Hemen her şey o kağıda yazdığınız sizsiniz. Yani bir şeyi az yazdıysanız demek ki o konu üzerinde az düşünmüşsünüz. Bir şeyi eğer çok uzun uzun dallandırıp budaklandırdıysanız demek ki o sizin üzerinde çok fazla kafa patlattığınız bir konu. Bunları yazmak tekrar ne işe yarayacak onu da anlatayım. Yine bir örnekle bunu vereceğim. Sizin bir işiniz var, business'ınız var. Peynir satma işiniz olsun yine. Temel değere yazıyorsunuz. Ayşe Peynircilik. Bunun bir tane dalı pazarlamaya gitmesi, bir tane dalının üretime gitmesi lazım. Bir tane dalı reklam işine gitmesi lazım. Bir dalı Ar Ge'ye gitmesi lazım. Bu işi nasıl geliştireceksiniz? İleride bu işi nasıl bir noktaya getirmek istiyorsunuz? Bir tarafta da altyapı diye bir başlık açıp buraya da daha iyi peynir yapabilmek için almanız gereken makineler varsa bunlara dair bir not düşebilirsiniz. Bu aslında Ar Ge ile birazcık ilintili bir şey ama tam da karşılamıyor olabilir. Yani bunun arasındaki bağlantıyı çok iyi kuruyor biliyor olmanız lazım. Siz sürekli Ar Ge, yeni makine alımı, ondan sonra yeni peynir deneme gibi farklı farklı dallar çıkartıyorsanız, bu direkt peynirciliğe bağlı olarak çıkıyorsa demek sizin kategorize etme olayında bir eksiğiniz olabilir. Buna dikkat edip ya aslında bak bu düşündüklerimin hepsi Ar Ge dalına dahil. Bunu Ar Ge'nin altında yazabilmeliyim demez. Ya da işte peynir işi, parayı nasıl yöneteceksiniz? Mesela muhasebe diye ya da para yönetimi diye ayrı bir dal oluşturmazsanız yani para gelir gider ve bunu yönetemezsiniz. Eğer oraya o dalı yazmadıysanız, Ayşe Peynirciliğin para yönetimi diye bir dalı yoksa demek ki Ayşe Hanım para yönetimine çok fazla kafa patlatmıyor demektir. Ve bu bir işte temel değerlerden birisi. Eğer bir iş kurarken veya yönetirken bütün değerleri eşit miktarda önemseyip o değerlere vermeniz gereken zamanı, emeği veremiyorsanız bir yerde eksik kalacaksınızdır. Ve bu olduğunda da durup durup herkesin sorduğu soruyu soracaksınız. Neden olmuyor, neden olmuyor, nerede eksik yapıyorum, neden olmuyor? Neden olmadığının cevabı aslında mindmap'in içerisinde çıkacak. Bunu siz yorumlayamıyor olabilirsiniz. Mindmap doldurduktan sonra sizin gibi mindmap dolduran insanlar bulup onlara sorarsanız ya da dediğim gibi internetteki mindmap'lerle sizinkini kıyaslarsanız belli bir süre sonra açığı ve eksik olduğunuz yönleri keşfedeceksiniz. Ondan sonra diyeceksiniz evet ben çok iyi üretiyorum peynirimi. Neden satılmıyor, neden satılmıyor diye soruyorum. Ben yeni peynirler yapmaya, Ar Ge'ye de aslında değer veriyorum. Bu kısmı da doğru yapıyorum. Ama ben para yönetimine değer vermediğim için ay sonunda cebime para kalmıyor. Demek ki ben bu konu üzerinde kafa patlatmalıyım. Kitapları okumalıyım. Okunacak kitaplar diye ayrı bir liste çıkabilir. İşte izlenecek videolar diye ayrı bir liste çıkabilir. Ondan sonra bir Excel oluşturma diye, Excel öğren ya da Excel oluştur diye ayrı bir dal çıkabilir. Bu Excel'in içerisinde yine Excel'in içine yazacağınız maddeleri bir dal halinde uzatıp yazabilirsiniz. Ve diyelim ki Siz bir süre peynir işi yapıyordunuz ve ondan sonra hayatınızda eksik olan noktayı ya da işinizde eksik olan noktayı keşfedip evet ben bu konuya çalışmalıyım deyip o konu üzerine eğilip o eksik kalan yerleri dallandırıp budaklandırıp işinizin her kademesinde eşit derecede zaman ve enerji dağıtıp başarılı olma ihtimalinizi çok çok daha fazla artırıyorsunuz. Şöyle bir senaryo çizelim. Evet, biz peynir konusunda bir mindmap yaptık ama farklı bir işe daha girebiliriz. Ya aslında o zaman peynir konusunda fazla mı kafa patlattık? Mindmap yapmaya gerek yok muydu? Kesinlikle gerek var. Yani vazgeçeceğinizi bilseniz dahi, bırakacağınız bir iş olsa dahi bugün mindmap'ini yaparsanız çok iyi olur. Neden diye soracak olursanız az önce bahsetmiştim. Peyniri bıraktınız, peynir satışını bıraktınız. Başka bir şey satma işine girdiniz. Peynir satmada kurduğunuz bağlantıları yeni işinize aktarabilirsiniz. Pazarlama değeri olur, satış değeri olur, Ar Ge değeri olabilir. Bu değerlerin hepsini yeni işinizde entegre edip yeni işinizde uygulamaya başlayabilirsiniz. Ve aynı zamanda yeni işinizi oluştururken ben peynir işinden vazgeçtim. Demek ki peynir işinde beni cezbetmeyen şeyler varsa burada onları gidermeliyim. Bu işte beni cezbeden şeyler olmalı, beni başarıya götüren şeyler olmalı ki yeni bir işe girmem mantıklı olsun. Yani aslında neyden vazgeçtiğinizi, neyi bıraktığınızı daha iyi görebiliyorsunuz, daha net görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu mindmap sizi yansıttığı için aslında sizin değeriniz. Yani siz bir fikir alırken, bir şey yaparken kendinizin bir klonuna danışıyormuş gibi hissedeceksiniz. Ben bugün sabah kalktığımda gün içinde yapacaklarımın bir listesini oluşturmalıyım. Nasıl oluştururum? Aklınıza ilk o an gelenleri yazarsınız. Ama aslında sizin uzun vadede yapmak istediğiniz şeyler de var. Atıyorum belki beş yıl sonra yurt dışında yaşamak istiyorsunuz ya da bu yıl sonunda yurt dışına tatile gitmek istiyorsunuz ya da on yıl sonra mevcut işinizde terfi almak istiyorsunuz ya da dört yıl sonra yeni bir iş kurmak istiyorsunuz. Bunların hepsi olabilir. Uzun vadeli planlarınız varsa bunları da mindmap'inize ekleyeceksiniz. Ayşe'nin uzun vadeli planları. Bu bu işi yapmak. Hemen günlük listenize bakacaksınız. Günlük listenizde beş yıl sonra ya da üç yıl sonra ya da bir sene sonra yapmak istediğiniz hedefleri içeren ya da onlara gitmenizi sağlayan bir madde var mı? Eğer yoksa yazmanız gerekiyor. Siz bir yıl sonra, beş yıl sonra olmak istediğiniz yere dair bir checklist, bir to-do list yapmazsanız beş yıl sonra da bir sene sonra da oraya ulaşmama ihtimaliniz çok fazla. Özet olarak mindmap çok çok önemli bir şey. İlk olarak kendimizi anlamak için. İkinci olarak hayatımızı ve hedeflerimizi yönetebilmek için. Üçüncü olarak hayatta nelerden vazgeçtiğimizi görebilmek için. Siz iki tane çok şey yapmak istiyorsunuz. Peynirci dükkanı açmak istiyorsunuz ve başka bir girişim yaratmak istiyorsunuz. Başka bir girişim yaratmaya dair mindmap'iniz dallanıp budaklanıyorsa siz peynircilikten vazgeçin. Bunu bilerek diğerini yapıyorsanız daha gönlünüz rahat ve daha kendinden emin ilerleyebilirsiniz. Ama ben hem onu yürüteceğim hem onu yürüteceğim diyorsanız ve sadece bir taraf dallanıp budaklanıyorsa siz göreceksiniz ki diğer tarafa zaman vermiyorsunuz ve diğer taraftan aldığınız zamanla yeni işinizi güçlendirmeye çalışıyorsunuz. Aslında bu bir eksik. Yani ikisini aynı anda götürmek istiyorsanız birinden vazgeçiyorsunuz ama bunu fark etmiyorsunuz. Fark etmenizi sağlayacak. Son olarak günlük listenizi, günlük yapılacak işlerinizi yazarken uzun vadeli planlarınızı da o listenin içerisine aktarabilme gibi bir imkanınız oluyor. Çünkü görebiliyorsunuz. Evet, bugün bu, bu acil işim var ama aynı zamanda benim uzun vadede yapmak istediğim şey için de böyle bir rutini gerçekleştirmeliyim deyip rutinlerde yazabiliyorsunuz to do listenize, checklistinize.
Ve bu da bir sene sonra, beş yıl sonra o istediğiniz yerlere gelebilmenizi sağlıyor. Eğer hayatınızı kontrol edebilen bir insan olmak istiyorsanız, kendinizi anlamak istiyorsanız, yaptığınız şeyleri anlamak istiyorsanız ve kendinizi dışarıdan bir göz gibi görüp kendinizi kontrol edebilmek istiyorsanız kesinlikle mindmap yapmanız gerekiyor. Coggle'ın linkini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Oradaki linkten kendi mindmap'inizi oluşturabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorum kısmından belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.